Evet, doğal sayılarda bölme algoritmasının konu anlatımını yaptık. Şimdi sıra geldi ÖSYM tarzındaki soruları çözmeye. Birinci soruyla başlıyoruz. 7 ile bölündüğünde bölüm ve kalanı birbirine eşit olan iki basamaklı kaç farklı doğal sayı vardır diyor. Tamam, hemen bunu bir algoritmaya yerleştirelim. Mesela atıyorum elimizde AB gibi iki basamaklı bir sayı varmış. Biz bunu 7'ye böldüğümüz zaman bölümüyle kalanı birbirine eşit oluyormuş. Tamam, algoritmayı bu şekilde yerleştirebiliriz. Daha sonra biz ne demiştik? Bölünen sayı yani AB eşittir bölenle bölümün çarpımının üstüne kalanının eklenmiş haline eşittir demiştik. Yani burada aslında AB dediğimiz sayı 8x olacak. Yani 8'in katlarında gidecek. Tamam, o zaman x'e değerler vereceğiz. 1'den başlayalım ama 1 veremiyoruz. Neden? 1 verirsek 8 yapacak. 8 2 basamak değil ki. O zaman patladı. 2 verebilir miyiz? Verebiliriz. 3, 4, 5, 6, 7 sonsuza kadar gider mi? Gitmez. 7'de durduk. Neden? Bakın 7 şu anda bölen sayıyla kalanı eşitliyor. Ama bunlar birbirine eşit olamaz. Konu anlatımında bundan bahsetmiştik. Eğer konu anlatımını dinlemediysen onu da dinleyebilirsin. Yani şu anda bunlar birbirine eşit bile olamazlar. Çünkü algoritmanın kuralı buydu. Yani bölen sayı kalan sayıdan daima büyük olacaktı. O zaman burası en fazla 6'ya kadar gidebilir. Tamam. Burada kaç tane sayı olmuş oldu? 5 tane sayı olmuş oldu. O zaman demek ki birinci sorumuzun cevabı Ceyhan'mış. Evet, gelelim bakalım hemen ikinci soruya. Hiç hız kesmek yok, hiç durmak yok. İkinci soruda A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere işte böyle bir algoritma vermiş. Olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Tamam, yukarıda yaptığımızın aynısını yapacağız. Bölünen sayı eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Tamam. Şimdi burada yalnız ikinci şartımıza da dikkat edelim. Az önceki o bahsettiğimiz şart, bölen sayı kalan sayıdan daima büyük olmak zorunda. Yani ben burada B yerine gidip en küçük değeri verirken işte 1, 2 gibi değerler veremiyorum. B yerine verebileceğim en küçük değer kaç? 5, 6, 7 şeklinde böyle sonsuza kadar gider. Ama verebileceğim en küçük sayı 5. Tamam. Mesela buraya 5 vermiş olalım. Yalnız 5 verdiğimiz zaman bakın bunları çarptık 15, 4 ile topladık 19. Herhangi bir sayının karesi pozitif bir tam sayı olmak üzere. Herhangi bir tam sayının karesi 19 yapar mı? Yapmaz. O zaman demek ki 5 olamıyormuş. 6 verelim. 6 ile 3 çarptık 18, 4 ekledik 22. 22 bir şeyin bir tam sayının karesi olabilir mi? Yine olamaz. Demek ki 6 da patladı. 7'ye geldiğimiz zaman 7 ile 3 çarptık 21. 4 ekledik 25. Tamam, bulduk. Daha fazla gitmeye gerek kalmadı. O zaman a kare buradan 25 ise eğer a kaçtır? 5'tir. Tamam. Bize zaten a'nın alabileceği en küçük değeri soruyor. O zaman bu sorunun cevabı da Ceyhan'dır diyebiliriz. Güzel tatlı tatlı sorularla başlangıcımızı yapmış olduk. Haydi gelin bakalım 3. soruyla devam ediyoruz soru çözümümüze.
A, B ve C pozitif tam sayı olmak üzere iki tane algoritma vermiş. Olduğuna göre en küçük A sayısının rakamları toplamı diyor. Şimdi A'nın en küçük olması lazım. A'nın en küçük olması için de B ile C'nin en küçük olması lazım. Tamam. Yani şuradaki algoritmayı kullanacağız yine. B çarpı C artı 3 olmuş olacak işte. Bölünen sayı eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalan. Şimdi burada A'nın en küçük olmasını istiyorsak eğer B ile C de en küçük olmuş olacak. Tamam, şu anda C'nin en küçük değerini doğrudan bulamıyoruz. Ama B'ninkini bulabiliyoruz. Neden? Bölen sayı kalan sayıdan daima büyük olacaksa o zaman burası 4 olmak zorunda. C'yi nereden bulacağız hocam? Bak burada kocaman C'nin olduğu algoritma var. Buradan bulacağız. Değil mi güzel kardeşim? Tamam, B'yi tuttum, getirdim yerine koydum. Bölenle bölümü çarptım. Üstüne kalanını ekledim. C'yi de buradan 14 olarak buldum. Demek ki B en küçük 4 olduğunda C de en küçük 14 oluyormuş. Tamam, bitti. Bunları çarptık 56. Üstüne bir de 3 ekledik. Buradan da 59 cevabını bulmuş olduk. Yalnız bize rakamları toplamı diyor. Hani bunu seçeneklerde gördüğümüz zaman şaşırmayalım hemen. Bize rakamları toplamı diyor. Oturup 5 ile 4 toplarsak da bu sorunun cevabını Edirne olarak bulmuş oluruz. Güzel, hemen gelelim bakalım dördüncü sorumuza. Yalnız dördüncü soruya geçmeden önce şunu şöyle bir yan tarafa doğru kaydırıp kendime yer açmak istiyorum. Çünkü zaten artık onlarla işimiz bitti. Şimdi geldik dördüncü soruya. 3 basamaklı bir doğal sayının 12 ile bölümünden kalan 9'dur. Hemen bunu bir algoritmaya çevirelim. Elimizde bir tane ABC 3 basamaklı sayısı olsun. Biz bu sayıyı 12'ye böldüğümüzde kalanımız 9'muş. Haydi buraya da x demiş olalım. Çok da bir şey fark etmez. O zaman bu durumda ABC 3 basamaklı sayısı bunların çarpımının üstüne kalanının eklenmesinden 12x artı 9 şeklinde ifade edilebilir. Tamam, buraya kadar hallettik. Bu sayının onlar basamağı 3 azaltılıp şimdi bakın o zaman burada bir çözümlemeye, basamak kavramına gideceğiz. Konu anlatımını yapmıştık. Onlar basamağı 3 azalırsa eğer bir sayının değeri 30 azalır. Neden? Mesela şöyle düşünün, atıyorum 42. 42'nin onlar basamağını 3 azaltın. Burası 12 yapacak. Bakın burada 30'luk bir azalma var. Değeri 30 olarak azalıyor. Peki neden 30 azaldı hocam dersen de basamak değeri kadar azalıyor. Bakın sayı değeri 3 azalıyor. Doğru. Ama onlar basamağında olduğu için 10 ile 3'ü çarpıp 30 azaltacağız. Basamak değeri konusunda bunu anlatmıştık. Oraya da gerekiyorsa gidip bir bakabilirsiniz. Konu anlatım videosunu izleyebilirsiniz. Bakın şimdi yüzler basamağı 1 arttırıldığında o zaman bu durumda da 100 artacak. 30 azaldı, 100 arttı. O zaman toplamda bunda ne kadarlık bir değişim oldu? 70 kadarlık bir artış oldu. O zaman geldim bu sayının yanına artı 70'ini yazdım. Daha sonra bunları topladım. 79 olarak yazdım. Demek ki ABC sayısının güncel hali artık 12x artı 79'dur diyebiliriz. Tabii sol tarafa ABC yazmak çok da doğru değil de önemli olan sağ taraf artık bizim sayımızın güncel hali 12x artı 79. Şimdi bakın bunu konu anlatımında yine yapmıştık bir önceki videomuzda. Bu sayının 12 ile bölümünden kalanını soruyor ya.
Bunun başında zaten 12 çarpanı var. Yani burası aslında 12'nin katı olan bir şey. Ben bunu 12'ye böldüğüm zaman buradan kalan gelir mi? Gelmez. O zaman burası gitti. 79'u 12'ye böldüğümüz zaman hemen şurada bölelim bakalım kaç kalanı gelecekmiş. Buradan kalan geliyor çünkü 12'nin tam katı değil. 79'u 12'ye böldüğümüz zaman 6 defa vardır. 72 çıkardığımızda 7 kalır. O zaman buradan demek ki 7 kalanı gelecek. Yani sayının güncel halini, son halini biz 12'ye böldüğümüzde 7 kalanını veriyormuş diyebiliriz. Güzel. Biraz daha zor bir soruydu. Evet, geldik 5. sorumuza. 3 basamaklı ABA doğal sayısının 2 basamaklı 2A doğal sayısı ile bölümünden elde edilen bölüm 15, kalan ise 18'dir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın hemen algoritmayı oluşturuyorum. ABA sayısını neye bölüyormuşum? 2A sayısına bölüyormuşum. Bölüm kaç oluyormuş? 15. Kalan kaç oluyormuş? 8. Tamam. Hocam bu bana bir yerden tanıdık geldi. Konu anlatımında siz bunu anlatmıştınız. Bölme konusunun konu anlatımında. Evet. Nereden tanıdık geldi? Bunları çarpıp bunu ekledikten sonra çözümleme yapacaktık. Aynen öyle yapacağız. Zaten bir sorunun içerisinde böyle A'lar, B'ler falanlar filanlar varsa çok büyük bir ihtimalle çözümleme yaparız biz o soruda. Şimdi burada da çözümleme yapacağız. Hemen ilk önce bir denklemimizi kuralım. ABA sayısı 2A artı değil 2A çarpı 15 artı 8. Tamam. Şimdi buradaki ifadeyi çözümlediğimiz zaman 100 tane A buradan, 1 tane A buradan, 101 tane A gelecek. Bir de yanında ne var? 10B var. Tamam. Sonra burayı çözümlediğimiz zaman burası 20 artı A yapar. Ama 15'i de içeriye dağıtarak yazmamız lazım. Çünkü bakın burada çarpıyoruz. Ona dikkat etmiş olalım. 20 ile 15'i çarptığımız zaman burası 300 yapar. A ile 15'i çarptığımızda da artı 15A yapar. Bir de yanında ne var? 8 var. O zaman bunu da şöyle yapmış olalım. Burası 308 oluversin. Bunları da toplamış olduk yani. Şimdi sevenleri kavuşturacağız. 15A'yı tuttum. Hop karşıya gönderdim. 101A'dan 15A'yı çıkarttığımız zaman burada 86A kalmış olacak. Yan tarafta 10B var. Burada da 308 var. Tamam. Şimdi bakın burada 86'nın katlarında ilerleyecek ve 308'e en yakın sayıyı seçeceğim. Yani buradan sonra artık atacağız, tutturacağız. Ne kadar şanslıysak o kadar kısa sürede bulacağız. Şimdi bakın ben buraya 6 verirsem 480'lere falan çıkacak burası. Bayağı bir aşacak. O zaman demek ki A6 olamıyor. Eğer 5 verirsem 400'lerde bir şey gelecek, yine kurtarmıyor. Eğer ben buraya 4 verirsem 320'lerde bir şey gelecek, yine kurtarmıyor. O zaman A'nın zaten kaç olması gerekiyor? Mutlaka ve mutlaka 3 olması gerekiyor. Şimdi ben A'ya 3 verdiğim zaman 86 ile 3'ü çarptığımızda ne yapacak orası? 18, elde var 1, 258 yapacak. Eğer 308'den 258'i çıkartırsak burası kaç kalmış olacak? 50. Demek ki 10B'nin de 50 yapması gerekiyormuş. Tamam.
Ne güzel. Bak B'yi de buradan 5 olarak bulmuş olduk. Artık A bulundu, B bulundu. Oturup bunları toplarsak da bu sorunun cevabını Adana olarak bulmuş oluruz. İki konuyu içerisinde barındıran bir soruydu. Güzel bir soruydu. Haydi gelin bakalım 6. soruyla yolumuza devam ediyoruz. Ve geldik 6. sorumuza. Bize yukarıda işte pozitif birer tam sayı olduğunu söylemiş. Tamam. A'nın n ile bölümünden kalan x. Hemen onu bir yazalım mı? A'yı n'e böldüğümüz zaman kalanımız x oluyormuş. Tamam. B'nin n ile bölümünden kalan da y'miş. Hemen onu da yazalım. B'yi n'e böldüğümüz zaman da y kalıyormuş. Tamam. A çarpı B. Bakın biz neyi çarptık şu anda? A ile B'yi çarptık. Tamam. A ile B'yi çarptıktan sonra tekrar n'e bölüyorsak. Bakın bunu da n'e bölmüştük. Bunu da n'e bölmüştük. A çarpı B'yi de n'e bölüyoruz. Yani böldüğümüz sayı değişmiyor. Kalan diyor direkt x çarpı y'dir. Yani sen A ile B'nin çarpımını n'e böldüğünde uzun uzun uğraşma güzel kardeşim. Direkt bunları çarpı ver diyor. Tamam, yukarıda ne demek istediğini anladık. Bulunan kalan, yani buradaki x ile y'nin çarpımından elde ettiğimiz sayı eğer n'den büyük ise tekrar n'e böleceksin diyor. Tamam, burada ne demek istediğini anladık. Şimdi alt tarafta uygulayacağız. Bize iki tane algoritma vermiş. Bakın a çarpı b'yi soruyor. Hani buradaki sayıların çarpımını sorduğu zaman uzun uzun uğraşma demişti ya. O zaman demek ki benim buradaki sadece 3 ve 5'i çarpmam lazım. 3 ile 5'i çarptığımız zaman 15 geldi. Ama ve lakin bakın şu anda 15 7'den büyük. Yani bulunan kalan n'den büyük şu anda. O zaman ne yapacakmışız? Tekrar n'e bölecekmişiz. 15'i de 7'ye bölersek 2 defa vardır. 14 çıkarttığımızda 1 kalanını verir. O zaman demek ki 6. sorumuzun cevabı Adana'ymış. Güzel tatlı bir soruydu. 7. soruyla yolumuza devam ediyoruz. İşte bunların birer doğal sayı olduğunu söylemiş. Yukarıdaki şematik gösterim A'nın B'ye bölümünden kalanın K olduğunu göstermektedir diyor. Yani ben A'yı B'ye bölüyormuşum. Buradan da K kalanı geliyormuş. Buradaki şematiğin matematikçesi, işlemsel kısmı buymuş. Tamam. Buna göre işte bize burada yine bir tane şema vermiş. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın şuradan başlayalım. Şimdi burada ne var? 23'ü X'e bölmüşüz. Ne kalanını vermiş? 5 kalanını vermiş. Hadi buraya y demiş olalım. Çok da fark etmez. Şimdi ben bunun denklemini yazarsam, yani algoritmasını uygularsam 23 eşittir x çarpı y artı 5 gelmiş olacak. Artı 5'ten de kurtulalım mı? Hop gönderdim bunu karşıya. 18 eşittir x çarpı y olacak. Şimdi biz buradan ne anlıyoruz? Şunu anlıyoruz. Demek ki buradaki vatandaş aslında 18'i tam olarak bölecekmiş. Buradan bunu anladık. 18'i peki bölenler neler var? Tabii 6'dan da büyük olmak şartıyla. Neden? Çünkü bölen kalandan daima büyük olacak ya, 6'dan büyük sayıların gelmesi gerekiyor. Yani 1, 2, 3'ü veremiyoruz. Onlardan sonra gelen 6 var. 6 çarpı 3'ten yani. 6'dan sonra gelen 9 var. 9'dan sonra da gelen 18 var. Zaten başka da bir şey yok. O zaman x şu anda 6, 9, 18 olabilir. Tamam. Sol tarafı hallettik. Geldik sağ tarafa. Yani şu anda şuradaki kutucuğu yapıyorum gibi düşünün. Peki bu kutucuk bize ne diyor? Bak diyor ki sen 6'yı 4'e böldüğünde 2 kalanını verecek diyor. Yani 6 bölü 4 yaptığında 2 kalanı verecek diyor. Bu sağlar mı? Gayet de sağlar. O zaman 6'yı aldım.
Peki 9'u 4'e böldüğümüzde 2 kalanını verir mi? Vermez. 1 kalanını verir. O zaman 9 patladı. 18'i 4'e böldüğümüzde verir mi? Verir. Hemen sağlamasını da yapalım. 18'i 4'e böldüğümüz zaman 4 defa vardır. 16 çıkardığımızda da 2 kalır. O zaman 18'de oldu. Tamam. Demek ki x şu anda buradaki şemaya göre 6 olabiliyormuş. 24 olabiliyormuş. Oturup bunları toplarsak da bu sorunun cevabını Ceyhan olarak bulmuş oluruz. 10 numara 5 yıldız bir ÖSYM sorusu. Öyle söylemiş olalım. Ve geldik 8. sorumuza. 3 basamaklı bir doğal sayının yüzler basamağındaki rakama bölünmesiyle elde edilen bölüme o doğal sayının <laughs> yüz görümlülüğü denir diyor. Tamam, yani buradaki 325 sayısını biz yüzler basamağındaki 3'e böldüğümüzde karşımıza çıkan şu 108 bizim yüz görümlülüğümüz oluyormuş. İlginç bir sayı tanımlaması, güzel. Evet, sevdik bunu değil mi? Buna göre 3 basamaklı 5A7 sayısının 100 görümlülüğü 3 basamaklı 11A sayısı olduğuna göre A kaçtır diyor. Hemen algoritmayı tekrar düzenleyelim mi? Şimdi bakın buradaki sayıyı yüzler basamağındaki sayıya böleceğiz. Peki bunun yüzler basamağında kaç var? 5 var. O zaman getirdik bu sayıyı 5'e böldük. Yüz görümlülüğü neresiydi bakın? Bölüm kısmıydı. Tamam. Bölüm kısmı şu anda neresi olacak o zaman? 11A sayısı olmuş olacak. Tamam. İşte buna göre A kaçtır diyor. Şurada da bir tane kalanımız olmuş olsun mesela K gibi, orası çok da önemli değil. Tamam. Şimdi hemen algoritmayı uygulayalım. Buradaki sayıyı da şöyle bir yazmış olalım. Çözümleyerek yazalım, direkt hızlandıralım biraz orayı. 507 vardır oradan, artı 10 tane de A vardır. Yani şuradan 500'ü aldım, buradan 7'yi aldım, onları topladım, 507 dedim. Ortadaki A'yı da direkt 10'la çarparak yazdım. Şimdi bu ifade eşit olacak. Neye eşit olacak? Bu ikisinin çarpımına. Aman buna 55A demeyelim, çok büyük patlarız. Niye? Buradaki 11A sayısı 3 basamaklı bir sayı. Yani orası aslında böyle 112, 113 gibi 3 basamaklı bir sayı olacak. Buna dikkat ettik. Burada çözümleyerek yazalım mı? Burası da 110 artı A'dır. Biz bir de bunu neyle çarpacağız? 5 ile çarpacağız. Üstüne bir de kalanımız var. Hocam bu ne? Bu çözülür mü deme. Şimdi beraber halledeceğiz. Şuradaki vatandaşı içeriye dağıtalım ilk önce. Burası 550 artı 5A artı K yapmış olacak. Eşitliğin diğer tarafında da ne var? 507 artı 10A var. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Sevenleri bir kavuşturalım. Nasıl kavuşturalım? 5A'yı hop gönderdim karşıya. Burada kaldı 5A. 507'yi hop gönderdim karşıya. Burada kaldı 43 artı K. Tamam. Şimdi bunu bulduktan sonra artık mesele bitti. Atacağız, tutturacağız ama bir tane daha şartımız var. Ne o? Bölme algoritmasında bölen sayı kalan sayıdan daima büyük olacak. Yani burada A'ya işte her kafamızda istediği değeri veremiyoruz. Canımızın istediği değeri veremiyoruz. Bu şarta göre değer vermemiz gerekiyor. Mesela atıyorum başlayalım. Neyden başlayalım? 5'ten başlayalım. Şimdi ben buraya 5 verirsem zaten bir kere burası 25 yapacak. 43 ile K'yı topladığım zaman 25 gelemez. Patladı. 6 verdiğim zaman 30 yapar. Yine 43'ün çok çok altında kalacak. Bu da patladı. 7 ile çarptığımız zaman 35 yine 43'ün altında patladı. 8 ile çarptığımız zaman 40. Bu da patladı.
9'u getirip yerine koyduğumuz zaman bakın burası 45 yapacak. K da 2 olacak. Hem buradaki şartımızı sağlattırdı hem de 43'ün üstüne çıktı. O zaman demek ki zaten burada başka bir alternatifimiz de yokmuş. Bu sorunun cevabı Edirne olmak zorundaymış. <laughs> Güzel, yüz güldürücü tatlı bir soruydu diyebiliriz bu soru için. Evet, yüz görümlülüğü. İlginç ilginç şeyler diyelim bakalım. Ve geldik 9. sorumuza. Evet, 9'la devam ediyoruz. A, B, B, A, C, D iki basamaklı doğal sayılar için iki tane algoritma vermiş. Tamam. Buna göre A artı B artı C artı D kaçtır diyor. Şimdi soldan başlayalım. Neden? Sadece A'lar B'ler var. Yan tarafa baktığımız zaman A'sı da var, B'si de var, C'si de var, D'si de var. O yüzden tercihimiz neresi? Az bilinenin olduğu yer, yani sol taraf. Şimdi sol taraftan başlıyoruz. Bölünen sayı eşittir bölen çarpı bölüm artı K. Yani kalanı yazmamız lazım ama şu anda 0 olduğu için yazmıyorum. Böyle bıraktım. Sol tarafın çözümlemesini yapıyorum. 10A artı B eşittir 7B yapacak. Hop bunu karşıya gönderdiğimiz zaman 6B eşittir 10A. Yalnız şu anda 10 rakam değil. O yüzden her tarafı 2'ye bölüyorum. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman burası 5A eşittir 3B olmuş olacak. Basamak kavramında ben size demiştim ki bunlar karşılıklı olarak eşleşecekler. Yani A'nın karşısında kim var? 3 var. O zaman A buradan kesinlikle 3'tür diyebiliriz. B'nin karşısında kim var? 5 var. O zaman B de buradan kesinlikle 5'tir diyebiliriz. Bakın şimdi artık A'yı B'yi bulduk ya. Burada geriye sadece C ve D kaldı. Hemen bunun düzenlemesini yapalım. Biz 53 sayısını aslında ne yapmışız? 3'e bölmüşüz. Ve kalanımız da kaçmış? 2'miş. Tamam, buradan CD'yi bulacağız. 5'in içerisinde 3 kaç defadır? 1 defadır. 3 çıkardığımız zaman şunu en alta yazmış oluruz. Şimdilik temizliyorum onu. Burası 2 kalmış olacak. Tamam. 3'ü de yan taraftan indirdik. 23'ün içerisinde 3 7 defadır. Buradan 21 çıkardığımızda 2. Bakın kalanımız da tuttu. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman C buradan 1 olarak bulundu. D de 7 olarak bulundu. Bize bunların toplamasını soruyor. Toplayalım hemen. Bunların toplamı 8. Bunların toplamı 8. 8'e 8'i toplarsak da bu sorunun cevabını 16 olarak bulmuş oluruz. Güzel. Gelin bakalım 10. soruyla yolumuza devam ediyoruz. Çok benzeri çıkmış sorudur efendim. Dikkatli dinleyelim. Güzel bir soru. Boş geçmiş olmayalım. Hemen şöyle kendime de bir yer açmış oldum 10. sorunun çözümü için. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan x doğal sayısıyla oluşturulan sembol, x sayısının n'e bölümünden kalan sayıyı göstermektedir. Yani bakın şu anda içeride yazan sayıyı 25'i biz kenar sayısına bölüyormuşuz aslında. Yani 3'e bölüyormuşuz. Burası 8 defadır. 24 çıkarttığımızda 1 kalır. İşte bu kalan da bize eşitliği veriyor. Yani eşitliğin diğer tarafını veriyormuş diyebiliriz. Tamam. 5a iki basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre böyle bir eşitlik vermiş. Bu eşitliği sağlayan kaç farklı a değeri vardır diyor. Hemen şu sol tarafı bulalım mı? 48'i eğer biz 5'e bölersek 3 kalanını verir. 45'i çıkardığımız zaman içerisinden. O zaman burası demek ki 3'müş. Yani şuradaki işlemin, yani 5a'nın 4'e bölümünden kalanın kaç gelmesi gerekecekmiş? 3 gelmesi gerekecekmiş. Burada kaç var şu anda bilmiyoruz. O zaman oraya da x demiş olalım. Tamam. Hemen bölme algoritmasını yapıyoruz. 5a eşittir 4x artı 3 olmuş olacak. Şimdi buradan sonra atacağız, tutturacağız. Ama atıp tutarken şuna da dikkat edelim. Burası 50'li bir şey olacak. O zaman buralara dikkat etmek lazım. Şimdi bakın normalde 48, işte şu anda 4'ün katlarını yazıyorum. 48, 52, 56 bunlar 4'ün tam katları olacak şekilde ilerlerler. İşte sonra 60 gelir falan filan. Ama bize bir de 3 kalanını da vermesi gerekiyor ya. O zaman 48'e 3 eklediğim zaman buradaki sayı 51 olabilir diyeceğiz. 3 eklediğimiz zaman 55 olabilir diyeceğiz. 3 eklediğimiz zaman 59 olabilir. 3 eklediğimizde de 63 olur ama 63 zaten bizi aşar. Neden aşar? Başındaki yani onlar basamağındaki rakamın 5 olması gerekiyor. Tamam, o zaman demek ki burası 51 olabiliyormuş, 55 olabiliyormuş, 59 olabiliyormuş. Nasıl olabiliyormuş hocam? Bakın x yerine 12 yazarsanız 12 ile 4 çarptım 48, üstüne 3 eklediğimde de 51 olabilir mi? Olabilir. Şeklinde hepsini tek tek bulabilirsiniz. İşte sonra 13 verirsiniz, sonra 14 verirsiniz falan da fıstıkta. Şimdi çok oralarla işimiz yok. Bize zaten niye soruyor? A'nın alabileceği değerleri soruyor. Biz zaten bulduk. Şöyle bir aşağıya doğru boyayarak gidersek A'nın alabileceği değerler 1, 5, 9'muş. Burada kaç tane sayı var? 3 tane sayı var. O zaman demek ki 10. sorunun cevabı Ceyhan'mış. Tam böyle ÖSYM tarzında zaten çıkmıştı bir soru. Güzel bir soru diyebiliriz. Ve geldik 11. sorumuza. Bir A doğal sayısı 3 ile bölündüğünde bölüm B. Şimdi hemen bunu bir yazalım. Böyle boş geçmeyelim değil mi? A'yı 3'e böldüğümüz zaman bölümümüz B'ymiş. Hocam kalan da 1'dir diyor. Hemen onu da getirdik, yerine yerleştirdik. Tamam. B sayısı 4 ile bölündüğünde hemen onu da yazalım. B sayısı 4 ile bölündüğünde şu anda bölümü bilmiyoruz. X demiş olalım. Kalanımız da kaçmış? 2'ymiş. Tamam, ikisini de yerleştirmiş olduk. Bize diyor ki A sayısının 12 ile bölümünden kalan kaçtır? O zaman bizim demek ki A'yı bulmamız gerekiyor. Bulalım hocam, nasıl bulacağız? A sayısı eşittir dedim. Bunların ikisinin çarpımı yani 3B, üstüne de bunun eklenmiş hali yani artı 1. Tamam. Şimdi bakın A'yı bulabilmek için B'ye ihtiyacımız var. O zaman bir de B'yi bulalım. B'yi de nereden bulacağız? B eşittir bunların çarpımı 4x, üstüne de kalan ekledim 4x artı 2. Tamam, B'yi bulduk, boşu boşuna bulmadık. Getirip şurada bir yerine koyalım. Burada yerine koyduğumuz zaman oradaki o B'yi komple söktüm. Yerine 4x artı 2 yazdım. Şimdi içeriye dağıtacağız artık. İçeriye dağıttığımız zaman ne çıkar karşımıza? Şöyle bunu bir alt tarafa çekmiş olalım. Ne çıkar karşımıza? Buradan 12x gelecek. Bunların çarpımından artı 6 gelecek. Bir de yanında ne var? Artı 1 var. Bir tık daha düzenlemesini yapıyorum artık. A sayısını buradan böyle bir şey olarak bulmuş oluruz. Tamam, şükür kavuşturana. A'yı bulduk.
Şimdi bize diyor ki sen bu sayıyı 12'ye böl diyor. Bu tarz sorularla alakalı 100 tane soru çözdük. Hadi bu da 101.si olsun. Bakın 12 ile bölümünden kalanını soruyor ya. Burası zaten 12'nin tam katı. Buradan kalan gelir mi? Gelmez. Buradan kalan gelir mi? Gelir. Çünkü burası 12'nin tam katı değil. Kaç kalanı gelir? Nasıl hesaplarız? Normalde 7'yi 12'ye böldüğümüz zaman işte 0 defa vardır. 0 çıkardığımızda 7 kalanını verir diyebiliriz. Veya doğrudan kalan 7'dir de diyebilirsiniz. İkisi de kabul. İkisine de eyvallah. O zaman bu sorunun cevabı demek ki Edirne'ymiş. Evet, geldik 12. sorumuza. Rakamları sıfırdan farklı iki basamaklı bir doğal sayı birler basamağındaki rakama bölündü. Hemen şimdi bunu bir denkleme döküyorum. X, Y gibi iki basamaklı bir doğal sayımız olsun. Bakın biz bunu neye bölüyormuşuz? Birler basamağındaki rakama bölüyormuşuz. Bunun birler basamağındaki rakam kim? Y. O zaman getirdim bunu Y'ye böldüm. Tamam. Diyor ki elde edilen kalan, yani böldüğüm zaman elde edilen kalan bu sayının onlar basamağındaki rakama eşit ise, bunun onlar basamağındaki rakam kim? X. O zaman demek ki kalan da X olacakmış. Hocam bölüm, onu bilmiyoruz. Soru onunla alakalı bir bilgi vermemiş. Demek ki onunla işimiz yok. Orası şimdilik boş kalabilir. Tamam, işte biz bu sayıya ne diyormuşuz? İlginç sayı diyormuşuz. Yani buradaki algoritma sağlandığı anda bu sayı ilginç sayıymış. Hemen mesela 26 üzerinden bunu bir anlayalım mı? 26'yı 6'ya böldüğümüzde 4 defadır. 4 ile çarptığımızda 24, burası 2 yapar. Bakın ne yaptık? Birler basamağındaki rakama böldük. Kalanımız onlar basamağındaki rakam geldi. Tamam, o zaman bu bir ilginç sayıdır. Tamam, şimdi buradan sonra diyor ki bize işte en büyük ilginç sayının rakamları toplamı kaçtır? Bize en büyük ilginç sayı lazımmış. Şimdi bakın sevgili arkadaşlarım, ne dedik? Bölen kalandan büyük olmak zorunda değil mi? Yani bir kere burada y büyüktür x olacak. Yani buradaki y x'ten daha büyük olacak. O zaman bizim gidip buradaki 90'lı sayıları denememizin bir anlamı yok. Neden? Çünkü hiçbir zaman y x'ten büyük olamaz 90'larda. O zaman hop geldik 80'lere. Şimdi 80'lerde neyimiz var en büyük? 89'umuz var. 89'u bir deneyelim bakalım. Şimdi 89'u neye böleceğiz? Birler basamağındaki rakama, yani 9'a böleceğiz. 81'in içerisinde 9, 9 defadır. 9 kere 9 81 yapar. 81 çıkarttığımız zaman da burası kaç kalmış olur? 8. Bakın şimdi çok dikkat ediyoruz. Birler basamağındaki rakama böldük. Kalanımız ise onlar basamağındaki rakam oldu. Tutar mı? Tutar. Zaten 89 ona göre ayarlanmış. Yani oturup sabahtan akşama kadar denemeyelim diye. Belki 89 olmazdı. Bunun bir tık altı, bir tık altı olabilirdi. Ama bu tarz sorularda çok denetmezler. Hani deneme yanılma yapmaktan da korkmayalım. Öyle söyleyeyim. Tabii hangi şart altında deneme yanılma yapmaktan korkmuyoruz? Buradaki y büyüktür x altında. Yoksa 90'lardan başlayarak gelirsek sabaha kadar deneriz. Olmaz. 8'lerden başladığımız zaman daha pratik bir şekilde bulmuş olacağız. Tamam, sayımızı bulmuş olduk. Burada 8 ile 9'un toplamını soruyor o zaman bize. Biz bunları oturup toplarsak da bu sorunun cevabını 17 olarak bulmuş oluruz. Ve geldik 13. sorumuza, testimizin son sorusuna.
N ve K pozitif tam sayılar olmak üzere işte böyle bir eşitsizlik sağlanmak zorundaymış. Yani NK'dan daha büyük olacak diyor. Biz size bir bölme işlemi uydurduk diyor. Peki neymiş bu bölme işlemi? Bakın N sayısı K'ya tam bölünüyorsa N'e, yani yukarıdaki sayıya. Bunun tam bölündüğünü şöyle renklerinden göstermiş olalım. N sayısı K'ya tam bölünmüyorsa da K'ya, yani alttaki sayıya eşit olacak. Hemen örnekler üzerinden bunu bir anlayalım. Bakın 8'i 4'e tam olarak bölebiliriz. Tam olarak bölersek yukarıdaki sayıyı alıyorduk. Tamam, bunun cevabı 8'miş. 8'i 5'e tam olarak bölemeyiz. Bölemediğimiz zaman da alttaki sayıyı alıyorduk. O zaman bunun cevabı da 5'miş. Tamam, ne demek istediğini, nasıl bir işlem tanımladığını anladık. Şimdi işte bize burada iki tane işlem vermiş. Bu eşitliği sağlayan A değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın bir kere ne demiştik biz? NK'dan büyük olacak. Yani şu yukarıdaki yazan sayı aşağıdaki yazan sayıdan büyük olmuş olacak. O zaman A büyüktür 3 diyebiliriz. Aynısını sağ tarafta yaptığımızda bu sefer de 12 büyüktür A diyebiliriz. Burada o zaman zaten A'nın alabileceği değerler bir kere işte ne vardır? 4 vardır, 5 vardır, 6 vardır, 7, 8, 9, 10, 11'dir. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Tek tek deneyeceğiz. Hocam bunun pratik yolu yok mu? Belki hani 12'yi tam bölenler falan filan gibisinden gidilebilir ama yine her türlü hepsini denemek zorundasınız. O yüzden sırasıyla başlayın, tek tek deneyin. Başka alternatif yolumuz yok. Mesela 4'ü verirsek eğer. Biz buraya 4 verdiğimiz zaman. Şimdi bakın burası 4'ü 3'e tam olarak bölemeyeceğim. O zaman alttaki vatandaşı alacağım. Yani burası 3 yapmış olacak. 12'yi 4'e tam olarak bölebilirim. O zaman yukarıdakini alacağım. Yani 12 yapmış olacak. Bunları topladığımız zaman 15 yapar. Demek ki A 4 olamıyormuş. Şimdi 5'i 3'e bölemeyeceğim. Burası yine 3 olacak. Tamam. 12'yi 5'e bölemeyeceğim. Burası bu sefer 5 olacak. Demek ki 5 de patladı. 5 de olamıyormuş. 6'yı verdiğimiz zaman 6'yı 3'e böldüm. O zaman burası 6 olarak alınacak. 12'yi de 6'ya bölebildim. O zaman burası da 12 olarak alınabilecek. Birincisini bulduk. Piyango burada vurdu. 12'ye 6 oldu. Demek ki A buradan 6 olabiliyormuş. Şunları da hemen temizleyelim. Bunlar olamayan değerlerdi. Tamam, sonra geldik 7'ye. 7'yi burada yerine koyduğumuz zaman 3 yapacak, bölünmez. 12'yi 7'ye bölemeyiz. Burası 7 yapacak. Gitti. Demek ki 7 de olamıyormuş. 8'i getirdik yerine koyduk. Yani A gördüğümüz yere 8 koyuyoruz. 8'i 3'e bölemeyiz. O zaman burası 3'tür. 12'yi 8'e bölemeyiz. Burası 8'dir. Bunlar da gitti. O zaman demek ki 8 de olamıyormuş. Hemen bunları da temizledik. 9'a geldiğimiz zaman 9'u 3'e bölebiliriz. O zaman burayı 9 olarak aldım. 12'yi 9'a bölemeyiz. O zaman burayı da 9 olarak aldım. Yani çünkü alt taraftakini alacağım. Tamam, bunların toplamından ne yapıyor? 18 yapıyor. Oo tamam, bunu da bulduk. O zaman demek ki 9 da olabiliyormuş. Bunu da bulmuş olduk. Şunu da hemen alt tarafa geçirmiş olalım. Tamam. Sonra geldik diğer sayılarımıza. Yani 10'a. 10'u 3'e bölemeyiz. Orası 3 olarak çıkar o zaman dışarıya. 12'yi de 10'a bölemeyiz. O zaman alttaki sayıyı aldığımda 10 olarak çıkar ve bunların toplamı 18 yapmaz. 11 denediğimiz zaman 11'i 3'e bölemeyiz. 3 yapar. 12'yi 11'e bölemeyiz. 11 yapar. Bunların toplamı 18 yapmaz. Bu da gitti. O zaman demek ki A buradan 6 ve 9'u alabiliyormuş sadece. Oturup bunları toplarsak da bu sorunun cevabını Adana olarak bulmuş oluruz.
Aslında şunu da söyleyelim. Buradaki 9'u bulduğumuzda iş bitmişti. Neden bitmişti biliyor musunuz? Bakın şimdi biz buradaki sayılar olamaz dedik ya. 9'dan sonraki gelen sayıları denemeye gerek yok. Neden? 10 veya 11'den bir tanesi olsa seçeneklerin 20'li bir şeyler olması lazım. Mesela bunları topladığımız zaman 15 yaptı ya. Buradan 10 sağlasa 10'u da topladığımızda 25 yapması gerekiyordu. Ama zaten seçeneklerde 20'li bir şeyler yoktu ya. Yani bu ikisini denememize hiç gerek yoktu. Ama hadi denemiş olalım. Onlar da hani aklımızda kalmasın demiş olalım. Evet, güzel testimizi böylelikle bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.